Avrupa'nın en uzun karayolu tüneli olmaya aday Zigana Tüneli inşaatı tüm hızıyla devam ediyor. Tamamlandığında ise dünyanın ikinci, Avrupa'nın ise en uzun tüneli olacak Zigana'nın hizmete açılmasına son 3 ay kaldı.
Doğu Karadeniz'i Orta Doğu, Kafkaslar ve İran'a bağlayan tarihi İpek Yolu'nun geçtiği güzergahta uzaklar Zigana Tüneli ile yakınlaşacak. 3 ay sonra tünel kullanıma açılacak. Türkiye'nin vizyon projelerinden biri daha tamamlanıyor. Trabzon-Gümüşhane Karayolu üzerinde yapımına 2016'da başlanan 14,5 kilometrelik yeni Zigana Tüneli'nde çalışmalar devam ediyor. Tünelin bağlantı yolları ve Trabzon tarafından girişindeki viyadük inşaatları tüm hızıyla sürüyor. Zigana Tüneli tamamen bittiğinde ise çift tüpte 29 kilometre uzunluğuyla dünyanın ikinci, Avrupa'nın ise en uzun karayolu tüneli unvanını alacak.
2017 yılında temelleri atılan Zigana Tüneli'nde artık sona yaklaşıldı. Tünel içerisinde elektromekanik işlemler devam ederken tünel dışında da peyzaj çalışmaları yapılıyor. Nisan ayında hizmete alınması beklenen tünelin akaryakıt ve zamandan tasarruf yapması beklenirken aynı zamanda da bu alan güvenli bir şekilde geçilmiş olacak.
1000 personelin 7 gün 24 saat görev yaptığı tünel bittiğinde Trabzon-Gümüşhane arası araçla 1,5 saat olan ulaşım süresi 40 dakikaya düşecek. Mevcut yolun kısalmasıyla seyahat süresi otomobiller için 30 dakika, ağır tonajlı araçlar için 60 dakika olacak. Böylece zamandan 19 milyon lira, akaryakıttan 40 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 59 milyon lira tasarruf sağlanacak. Karbon salınımı da 16 bin ton daha azalacak. Konumu itibariyle ulaşımı kolaylaştıran tünel, bu özelliğiyle uluslararası ticareti canlandıracak ve bölgedeki yatırımları artıracak. Tünelin bu yıl sonunda hizmete girmesi planlanıyor.
2017 yılında temelleri atılan Zigana Tüneli'nde artık sona yaklaşıldı. Tünel içerisinde elektromekanik işlemler devam ederken tünel dışında da peyzaj çalışmaları yapılıyor. Nisan ayında hizmete alınması beklenen tünelin akaryakıt ve zamandan tasarruf yapması beklenirken aynı zamanda da bu alan güvenli bir şekilde geçilmiş olacak.
2017 yılında temelleri atılan Zigana Tüneli Nisan ayında hizmete açılmış olacak. Tünel içerisinde elektromekanik çalışmalar devam ederken tünel dışında da peyzaj çalışmaları yapılıyor.
Dolambaçlı dolambaçlı gidiyor. Şimdi 5 dakikada Kilimli'desin.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı geçtiğimiz sene burada Zonguldak'ta Kilimli yolunu hizmete açtı. Bölgenin karayolu ulaşımında hızlı ve konforlu bir dönem başladı.
Zonguldak açısından iyi oldu. Şu anda çok kısa bir zaman içerisinde Kilimli'ye ulaşabiliyorsun.
Yolun her zaman için kısalması vatandaş açısından daha iyi yani, daha karlı.
Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı tünellerinin de içinde bulunduğu 6,5 kilometrelik yol sayesinde 40 dakikalık seyahat süresi tam 35 dakika kısalarak sadece 5 dakikaya düştü.
Kilimli sürücü 10 numara bir rahatlık sağladı.
Zaman olarak, yakıt olarak %50'den daha fazla yani tasarruf yaptı.
Ben iki sefer geçtim. Ben hakikaten çok büyük yatırım olmuş.
Yeni Kilimli yoluyla birlikte sürücüler hem yakıttan hem de zamandan tasarruf sağlamış oldu. Aynı zamanda şehir içindeki tır trafiği de azaldı. Yani milyonlarca yolcunun hayatı bir kez daha kolaylaştı.
Önceden Gazipaşa çok sıkışıyordu ana.
Kamyonlar geçmiyor gördüğünüz gibi, trafikte gayet rahat.
Önce çok kötü trafik, Allah kullansın. Ama şimdi çok güzel oldu. Devletimiz sağ olsun diyelim.